İran-İsrail gerginliğinden sonra barış havasının esmesiyle beraber onsta iyi bir gerileme yaşadık. Altın fiyatı tabi TL bazında da bayağı düştü. Bu bir alım fırsatıydı ama bazılarının attığı gibi 3800 lira, 3500 lira altının Türk lirası olarak düşmeyeceğini söylemiştik daha önceki yayınlarımızda. Altının en fazla düşeceği rakam görüldüğü gibi 4050-4150 bandı altı artık hayal. Yükseleceği rakam da yine böyle 5000, 5500 diye uçar kaçan yorumlar vardı. Bakın Eylül'den önce altın fiyat olarak kesinlikle öyle anormal bir rakam çıkış falan görmeyeceksiniz. Bundan sonra inanın Rus askerleri de İsrail askerleri de tatil yapacaklar, savaşmayacaklar. Yazın savaş olmaz. O yüzden onsta böyle anormal çıkışlar falan olmaz. Şu anki onsun çıkışının da yorumunu yapayım size. Onsun tek çıkışının tek sebebi var. Amerika Başkanı Trump'ın Colin Powell'ı görevden alabilirim. Ondan veya daha fazla efendim faiz indirimi bekliyorum. Bu bize milyarlarca dolara mal oluyor. Amerikan ekonomisini çok etkiliyor şeklindeki yorumlarından dolayı öne çekilmiş bir faiz indirimi beklentisi piyasalara hakim. Ondan dolayı ons altın da yukarı doğru yaptı. Tek sebebi bu. Başka bir sebebi yok. Yoksa bir yere bomba mı atıldı? Yeni bir savaş mı çıktı? Bir ülke mi fethedildi? Hayır. Evet, piyasada genelde böyle özellikle televizyonlarda duyuyorum. Çok abuk subuk konuşan insanlar var. Kulaktan dolma bilgilerle altın hakkında, dolar, euro hakkında fikirler beyan ediyorlar. Yani şu an için mesela Amerikan parası olan doların piyasalarda değer kaybetmesi gayet normal. Yani Amerikan ekonomisi kötü giderken doların euro karşısında değer kazanacağını mı düşünüyordunuz? Evet. Bu gerçeklerle beraber yeni haftaya, yeni günlere merhaba diyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Altın için de tekrar söylüyorum. Eylül sonla ortalarına kadar altında anormal bir fiyat yükselişi beklemiyoruz. Hep söyledim size 4000 efendim 150 en fazla, en fazla 4350, hadi çok anormal bir şey oldu 4500 rakamlar arasında bu yazı böyle geçirir arkadaşlar. O yüzden çok anormal uçan kaçan yorumlardan kendinizi uzak tutun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler efendim.